Nasıl hesap vereceğiz? Nasıl hesap vereceğiz? Mezar yok mu zannediyorsunuz? Öldükten sonra hayat yok mu zannediyorsunuz hakikaten? Sessiz yaşadım. Öldüğümü nereden bileceklerdi diyor ya Mehmet Akif Ersoy. Sessiz gezdim bu dünyada. Sessiz yaşadım. Sessizce öldüm. Öldüğümü kim nereden bilecekti? Bir gün yine milletin dizileri devam edecek. Hatta yeni bölümler açılacak. Diriliş bitecek, Osman Gazi başlayacak. Osman Gazi bitecek, Fatih başlayacak. Biz öleceğiz, toprağa gireceğiz. Gene oyunlar olacak, gene eğlenceler olacak. Kimse seni arayıp sormayacak. 200 yıllık mezarlar var kabirlerde. Arayanı soranı var mı hiç? Ya çiviyle çaktığın tahta senden kıymetli olmuş. Oğlun kızın gelmiyor mezara. Sahilin kenarındaki senin adını verdikleri yalı odun parçasını unutmuyor insanlar. Seni torunun bile unutmuş. Dünün paşalarını unutmuşlar. Sen kimsin, ben kimim? Ben olmasam bu dünya yıkılır gider diyen ne adamlar gördü bu dünya.